Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi eski evimi buldum. Önceki bölümde kaybolmuştuk. O e, eski evimi buldum. Yalnız bunu Creative'de buldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü e, bayağı bir uğraşmadım aslında da. Şey yani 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 şey yaptım ya. <laughs> E, arkadaşlar önceki e, bu köyün kodunu e, yazdım. dokuz yüz elli altmış beş dört yüz seksen dokuz yazdım. Bizim benim direkt evimin önüne ışınladı. Tam şuraya ışınladı. E, ondan dolayı mutluyum. Yani evimin kodunu sürekli öğrendim yani artık. Ya sen ne yapıyorsun ya evimde? Hala evime girmeye çalışıyorsun salak. Ya sizde kaç tane haritacı var? Oha! Abi görüyorsunuz mu? Bu arada arkadaşlar önceki bölümde köyden bayağı bir malzeme çıkarttım ben. Gördüğünüz gibi dünyanın şeyi var. Yalnız o neydi abi? Gördüğünüz gibi bayağı bir malzeme çıkarttım önceki köyden. Ee, <laughs> bayağı bir sömürdüm köpekleri. Ee, şimdi bunu alalım. Ondan biraz çam kütüğü getirdim. Yani belki lazım olur. Niyetine. Şunu abi bizim kapıya koyacağım fakat. Bir dakika abi. Ben direkt şöyle yapsam olmuyor mu? Bir dakika. Şunun üstüne koy. Şunu da şunun içine koy. Tamam, güzel. Envanterimiz. Bunu da arkadaşlar süs olarak getirdim böyle. Çok güzel duruyor. Çok seviyorum ben çiçek beslemeyi. Çiçek besliyoruz evet. Hayvan çiçek besliyoruz. Çiçek beslemek en güzel falan. <laughs> Ee, şimdi. Şimdi şundan şöyle koyalım. Bir yatalım arkadaşlar. Bir yat, bir yat, bir yat, bir. Yatmadan olmaz. Bugün arkadaşlar ne yapacağız diye zor sor. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız e, şey yapacağız. Yeni yerleri keşfetmeyi düşünüyorum. Önceki bölümdeki gibi. Ya da belki tarım yaparım. Aslında tarım yapmayı düşünüyorum. Evet. E, şu yeni eşyalarımızı evimizin ön kapısına kapısına koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Bu normalde böyle yerlerde olur arkadaşlar. Şu maden eritme ocağına da şu karşıdaki evi yapayım. Bak şuraya. Şöyle bir dakika. Şurası. Tamam, burası uygun gibi. Tamam. Ee, buraya maden eritme ocağına koyuyoruz arkadaşlar. Daha hızlı eritiyor. Yani normal ocaktan daha iyi eritiyor. Ee, şu çapaları şimdilik şuraya atalım yani. Şuraya at şimdilik çapaları. Şuraya da arkadaşlar şey koydum. Ee, şey. Şuraya da şunu koy. Çünkü bu şey yarıyor. Ee, içine tohum koyuyorsunuz falan. Kendi şey yapıyor size. Ee, unuttum.
Ee, bizde haritacılık masası varken şeyi de mi yapsak acaba? Dur bir dakika. Bilinmeyen haritayı normal bir haritaya çeviremiyoruz mu? Şu haritayı diyelim şöyle. Yasir'in haritası. Bu kimin haritası bu? Bu benim haritam. Benim, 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 benim. <laughs> Abi. Ee, şimdi şu sarı yataktan bıktım abi. Bu, bu yataktan yatmayacağım artık. Onun yerine yeni yatakta yatacağım. Yani mavi yatak. En sevdiğim yatak. En sevdiğim renk türü ya. Benim mavi çok seviyorum. Bayılıyorum. Oo, çok sevdiğim renk. Ne yapıyorum ya? Arkadaşlar bu tatlı meyveler burada yetişiyor mu? Bu, bu normal böyle alanda yetişiyor mu? Bir de Ay yetişiyor sanırım. Tamam. Tatlı meyve tarlası. Öyle garip bir tarla ismi. Şunu da şöyle kıralım. Tamam. Bu şekilde. Bunlar bize bir şey yapmıyor. Ne diyor lan? Ne diyorsunuz oğlum? Arkadaşlar yanlarında su gibi bir şey çıkıyor yalnız, fark ettiniz mi? Neyse o herhalde büyüme şeyidir. Şeyidir evet. Büyümek içindir. Aa bak şunları kırabilirim, dur. Bayağı evi parça paramparça ettik. Olsun. Bu bu terakota mıydı bu? Aynen beyaz terakota. Bu terakotaları seviyorum ben, o yüzden kıracağım. Vallahi köylere de kusura bakmasın ama. Yani bu artık. Oğlum bu nasıl cam lan? Havada uçan cam arkadaşlar. Şunu kır lan, çok salakça gözüküyor he. Başka terakota var mı? Ha terakota. Terakota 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 terakota. Bayağı köyü mahvettim evet. <laughs> Gördüğünüz gibi bayağı bir deştik yani. Hop terakota terakota hop pepe terakota hop hop. Tövbe tövbe. Manyadım iyice. Kafayı yedim. Şu beyaz yatağı koyalım bari, cüfçiler şurada yatsın ha. Bence çok güzel bir ev oldu ha. Terakotasız da güzel bir ev oluyor. <laughs> Baksana çok saçma gözüküyor aslında. Köyler. Abi bu bölümde ne yapacağımı pek düşünemedim. Aslında bu bölümde evimizi buraya getirebiliriz. Hem üç katlı arkadaşlar. Hayvan gibi katları var. Hem böyle üstten bakabiliriz ne var ne yok. Bayağı iyi aslında.
Ee, şuradan şuraya atlayayım. Tam bir maymunum diyecektim. <laughs> İlk seferde düştüm. Tövbe tövbe. Ee, arkadaşlar ben şunu alayım. Tamam. Kazanı da aldık. Kazan da oldu. Bütün eşyalarımızı diziyoruz. Ee, aa şunlar da çok güzel. Şu blokları da çok seviyorum. Oy çok seviyorum. Sizi çok seviyorum bebeğim. Evet. Tövbe tövbe. Ee, şimdi çanımız da var arkadaşlar. Çan da getirdim. Çan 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 çan. Çan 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 çan. Çin çan çan. Çıt çıt. Eee boş yapmayı sevmiyorum ben. Terakotaları alalım. Abi terakotalar çok güzel ya. Ben bunlardan ev yapmak istiyorum aslında. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben bunlardan ev yapayım mı yoksa e, aynı bizim evde durayım mı? Bence bunlardan ev yapayım. Sizce? Bence ev yapayım. Ev dediğim de böyle bildiğimiz ev değil ha. Böyle şekilli olacak yani. Yaparım arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Videoya like atın. Yaparız yani. Bu arada serimiz çok güzel gidiyor. Bu galiba altıncı bölüm serimiz. Ha aynen aynen. Yok lan altı mı beş mi ne bilmiyorum. Ee, herhalde altı yedidir diye düşünüyorum. yedi yedi aynı. Ee, arkadaşlar Nether'a gitmek istiyorsak e, portal yani elmas bulmamız lazım. Uf ne kazdım ben. Ha ben yani niye tar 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 tarı ee, niye tarım yapayım ki yani? Burada zaten hayvan gibi tarım var yani. Gördüğünüz gibi bayağı bir tarla var yani burada. Boş yere tarla yapayım yani. Boş ver bence. Çünkü zaten yemek sıkıntım da yok. O konuda şanslıyım. Şunu da koy şuraya at. Başka tohum var mı bende? elli iki tane küçük tohumdan var. Ben bunları önceki köyden sarladım arkadaşlar. Olanlar olmuş zaten. Olanlar olmayanlar. Aha bunu da aldık. Güzel. Şeker kamışı da aldık. Yine gör lan. Senin de etini alayım. Derini de alayım. Oh. Bayağı bir bu bölümde malzeme toplamayla geçti aslında. Çok bir pek bir şey yapmadı yani. Terakota var mı daha? Terakota, terakota, terakota. Terakota istiyorum. Terakota, terakota, terakota. Terakota, terakota, ye ye mane. Ye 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 ye. Terakota, terakota, merakota. Merhaba kota. Ee, şunları kıralım arkadaşlar. Bunları kullanırız evin içine. Oho mis gibi. Bir dakika alamıyorum. Abi çok fazla gereksiz var üstümde ya. Şu tohumları atayım he. Tohumları atalım.
Evet, aldık. <laughs> Ee, şimdi. Aha, bir tane daha bunlardan. Yani dediğim gibi bunlardan ev yapabilirim arkadaşlar isterseniz. Tıp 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 tıp. Yalnız taş kesme makinesi yok ya, o sinir etti beni. O da olsaydı e, yeni bloklar yapacaktım ama yok yani. E, yeni bir yere gidelim arkadaşlar. Ben sıkıldım buradan. Evet. Sıkıldım. Yeni bir yer. Bir dakika. Şu köprüyü birleştirelim bari. İşsizlik işte. İşsiz işsiz hareketler ya. Yani ne gerek var bu köyü birleştir yani. Köyü dedim lan yanlış. Kö köp köprüyü. Şunu da koy. Şunu da koy. Şu ikisini koy. Şu ikisini koy. Şunu da koy. Yeterince bence köylülere yardım ettim bence diye düşünüyorum. Aslında biraz daha kırarsam olacak. Dur. Yapacağım lan. İnat yaptım. Yapacağım. İşsizlik de üstüme yok. Yapacağım onu. Evet. O köprüyü full tamamlayacağım. Şu, şu bloklardan da yapabiliyorum arkadaşlar. Hatta toplayayım, bekleyin. Ee, şunları toplayayım. Ee, şu şey bloklarından. Bu bunun soyulmuş ağaçlarından olanlardan. Yapabiliriz yani. İsterseniz yaparız. Bayağı bir odun topladım yalnız ha. Vallahi diyorum. Bu videoda full odun topladım yani. Başka bir şey yapmadım. Tamam. Bu arada yetmedi, evet. Ben saatlerdir al alamıyormuşum. Harikayım. Ben aldım sanıyorum abi. Bu ne ya? Her yerde ağaç, u, ağaç var. Abi şu haritalar bir işe yaramayacak değil mi? Ben atıyorum. Vallahi diyorum. Pek bir işe yaramayacak ya. Şu odunları çevirelim. Güzel. Bu odunlarla köprüyü tamamlayacağız. İki tane de şuraya koy. Tamam. Ya biraz da <laughs> vallahi ben yapacağım onu ya. Kafayı taktım abi. Ben kafayı taktığım şeyleri yapıyorum daha doğrusu. Abi bu e, soyulmuş meşe kütüğü nasıl oluyor diye sorarsanız arkadaşlar. E, tahtanın üstüne böyle sağ tıklıyorsunuz. Yani bir kere dokunuyorsunuz tahtanın üstüne, öyle oluyor. Yani bunun bir de soyulmuş meşe ağacını yapma olayı var. Gördüğünüz gibi. Böyle şey böyle olur. E, bu arada arkadaşlar bazen e, sesler gelebilir. Kusura bakmayın çünkü e, şey malum korona dediğim gibi şey yapabiliyorlar. Yani ekmekçi falan geliyor. Fırına gidemiyoruz ya kendimiz. O yüzden ekmekçi kendi geliyor alıyor.
Ama bizim ekmeğe ihtiyacımız yok. Ne yapayım ben ekmeği nasıl? Ee, burada ne burada ne var? Halı var. Güzel. Halıları alayım. Halı al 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 halı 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 halı. Halı hepsi halı. Halı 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 halı. Heh. Tamam. Ee, ben bir gideyim uyuyayım arkadaşlar. Sonra videoyu bitiririm. Bu bölüm de çok gereksiz bir bölümdü ama olsun yani. Yine de malzeme topluyoruz ya. Daha ne istiyorsunuz lan? Daha ne istiyorsunuz oğlum? Hı. Adamı deli atmayın. Ee, arkadaşlar you bir Uy, yakında canavarlar falan yok. Yalan atma. Yalan atma lan. Yalan at. Neyse gaza geldim. Ee, şimdi merhaba merhaba. Neyse. Ee, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.